Merhaba arkadaşlar, bugün we transfer nokta com ile nasıl dosya yüklenip göndereceğini göstereceğim size. Hemen sitemize giriyoruz. we transfer nokta com. Burada bir tane anlaşma var. Kabul ediyorum diyoruz. Ardından dosyaları ekliyoruz. Bir tane P D F dosyası var. Bunu göndereceğim. Alıcı e-posta adresi. Karşı tarafın kime göndereceksek onun mail adresini yazıyoruz. Burası sizin mail adresiniz. Burada mesaj. Gönderdiğiniz dosyayla alakalı bir açıklama metni. Ardından aktar diyoruz. Sizin mail adresinize bir tane doğrulama kodu gelecektir. Gelen doğrulama kodunu buraya yazdığınız takdirde doğrula butonu aktif olacak ve tıkladığınız zaman dosya yüklenecek ve yazmış olduğunuz mail adresine, yani bana dosyanız gelmiş olacak. Teşekkür ederim.